Hocam artık kıyalım şu nikahı.
Evet muhterem cemaat müslimin. Yani buraya tabii bugün hayırlı bir iş için toplandık değil mi? Bu iki güzel insan... <clears throat>
Hocam uzatacağım mı hala? Kıy şu nikahı artık ya.
Aha. Evet. Sen Bekiroğlu Hicabi. Hüsnü kızı Mira'yı eşin olarak kabul ediyor musun?
Hocam siz ne dersiniz, kabul edeyim mi?
Aşkı için ölecek olan adam bu mu Kenan? Daha adam evet demek için bile imama soruyor be.
Sen sus ya. Adamın maneviyatı yüksek. O hocasına sormadan adım atmaz.
Maneviyatını bilmem ama aşkı zayıf bunun. Benim prensiplerim var.
Ne oluyor ya? Hey!
Ne oluyor be?
Oyunu bozarım.
Ne diyorsun Hüsnü be? Manyak mısın nesin ya? Otur oturduğun yerde. Hicabi. Sen de evet de oğlum ya.
Kenan abi, hocam kabul et derse kabul ederim.
Hocam.
Ha.
Sen de yol ver. Hedetin çocuk ya.
Ha, o zaman tabii muhterem cemaat, bu nikah kıyılamaz. Caiz değildir ya.
Lan!
O zaman seni eşliğe kabul etmiyorum, kusura bakma.
Ulan siz benim kızımın duygularını nasıl oynarsınız lan?
Lan! Hicabi'ye dokunanı yakarım ulan! Hey! Ne oluyor lan? Ha? Hey!
Hocam, sorum geldi.
Ya Hicabi sırası mı oğlum? Adamların elinden zor kaçtık zaten. Hadi yürü.
Hocam, silah zoruyla yapılan evlilik caiz midir?
Hicabi delirtme beni. Yürü hadi yürü.